Arkadaşlar selamlar, ben Yusuf. Bugün abim yanımda. Gene BLUR oynayacağız. 10 kişi var. Arasında biz de varız. Bir vs olacak. Herkes tek olacak gene. Uzatmadan video geçelim. Arkadaşlar bu tarz videoları seviyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hadi bakalım. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar gene her videoda söylediğim gibi üstteki benim, alttaki abim. İkimiz de Volkswagen seçtik. Ben Cherokee seçtim, abim Golf seçti. Güzel, bir tane vurduk da ön niye çarptık lan? Oo, güzel kaçtık. Artık bu oyunda proyuz ya. Hadi be. Çok güzel. Nitro almasını engelledik. Çok güzel.
Çok kötü. Benim için çok kötü oldu.
Güzel. Nitromuz var, onu kullanalım. O nereden geldi ya? Benim araba biraz yavaşladı gibi ya. Abi o pembeler nereden geliyor ya? Allah Allah. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İyi ki de nitro çaktıktan sonra pembeleri attık. Kırmızısı var, tehlikeli. Pembeleri alalım. Oyunda pembe ustasıyız ya. Hadi be. Neyse, bayağı iyi geçtik. Of, o neydi be? Kırmızı geliyor. İki tane. İkisi de gitti. Öndeki var ya, ne pembe attı be. Güzel güzel güzel. Geldi. Turuncu. Turuncu gel bakalım. Of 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 of. Bu ne? Bu ne? O neydi ya?
İkisine de benimkine değdi arkadaşlar. Kardeşim.
Hadi be. Güzel attı. Öndeki biraz darla. Öndeki habire bana atıyor. Ha? Darla darla darla. Hadi be. Çekişmeli maç gidiyor. Çekişmeli. Şuradan nitroyu alalım. Hadi be, alamadım silahı. O ne ya? Nitroyu almayacağım. Şöyle bir tane vuralım. Hadi be, adamın iki tane nitro biriktirmiş ya. Şunu çakalım. Arkamız çok tehlikeli ya. Rakipleri bayağı bir zor seçtik arkadaşlar. Çekişmeli gitsin diye. Sizler de sıkılmayınız diye.
Ben şunu bir alt dur. Biri kıt. Biri kıt ettim arkadaşlar. Abim bayağı ilerledi.
Son bir kişi arkadaşlar önüme geçti. Son bir kişi.
Abim ikinci, ben dördüncü. Bayağı iyiyim ben bu arada. Arkadaşlar bu oyunda pembe ustası benim ya. Bu kadar. Buradan bir şunu alalım. Ring girmiş. Oo bayağı. 3. Üçüne de ring girdi be. 3 tane çıkıyor zaten. Baksana arkadaşlar. Bunu atamadık.
Evet arkadaşlar, ben birinci oldum.
Şunu geçebilir miyiz? Hadi, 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 hadi.
Yusuf dördüncü oldu.
Bakacağız, dur. Dördüncü mü oldum acaba?
Bence dördüncü oldun.
Bakalım. Üçüncüyüm be. Kıl payıyla. Arabanın tampon farkıyla üçüncü oldum.
Vay be, şansa bak.
Abim birinci oldu. Ama çekişmeli maç gitti. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu tarz videoları seviyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.